Bak dua etmez olduk kardeşler. Halbuki bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dua etmeden adım atmazdı. Adım adım sabah gözünü açtığında dua ile başlardı güne. Beni öldüren sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Yatağından kalktığında dua ederdi. Elini yüzünü yıkarken dua ederdi. Elbisesini giyerken dua ederdi. Sofraya oturduğunda dua ederdi. Mescide girdiğinde dua ederdi. Hep dua ederdi. Ve bu dua yatana kadar böyle devam ederdi. En son yattığında da sağ tarafına döner, mübarek elini başının altına koyar, dizlerini birazcık karnına doğru çeker, yine dua ederdi. Dünyaya dair son kelamı yine dua olurdu. Ya Rabbi, kendimi sana emanet ettim. Beni eğer öldürürsen, yani öldürdükten sonra ruhumu bana teslim etmezsen, mecazi ölüm yani uyku hakiki ölüme dönerse ruhumu mümin olarak al. Yok ruhumu bana geri teslim eder, sabah uyanmama hükmedersen beni doğan güneşin getireceği her türlü beladan, fitneden muhafaza eyle. Güne başlarken ilk sözleri dua, günü bitirirken son sözleri dua, gecenin bir yarısı da öyle akşam yatma sabah kalkma yok. Gecenin bir yarısı da seher vaktinde kalkıp teheccüd var. Böyle bir peygamberin duasız ümmeti nasıl olduk? Bu çok hayret verici bir durum. Bırakın günlük hayatımızda duayı dilimize pelesenk etmeyi, dua vaktinde dahi dua etmekten aciz olduk kardeşler. Bak şimdi namaz kılacağız. Namaz bitince ne var? Tesbihat var. Arkasından dua var. Kardeşlerimizin en az üçte ikisi tesbihat ve duaya kalmadan çıkıp gidecekler. Namazı kılacaklar. Bak namaz kılmışsın, alnını secdeye koymuşsun. Dışarıda binlercesi bundan gaflet içerisindeyken, cahilliklerinden Allah'ın huzuruna gelmekten imtina etmişken, yani ben böyle kibar kibar söylüyorum, güzel güzel söylüyorum ama yaptıkları şey çok çirkin. Onu da söyleyeyim yani. Sen kul olduğunu fark etmişsin, Rabbini ihmal etmemişsin, gelmiş alnını secdeye koymuşsun. Bak çok önemli bir şeydir bu. Dikkat et. Bu Allah'ın çok hoşuna gider, Allah'ı çok mutlu eder. Sen kulluğunu göstermişsin, alnını secdeye koymuşsun. Allah da mutlu olmuş. Açıp ellerini istesene Allah'tan. Ya Rabbi şuna ihtiyacım var, buna ihtiyacım var. Ya Rabbi bize iyilik ver, güzellik ver. Ya Rabbi bak Filistin'de kardeşlerimiz ölüyor. Her gün onlarca, yüzlerce kardeşimiz, sen yardım eyle, nusret eyle. Beni onların yardımına muvaffak eyle. Dua etsene. Yok.
Ya oğlundan, kızından, gelininden, damadından, annenden, babandan, komşundan, iş arkadaşından hiç mi derdin sıkıntın yok kardeşim? Açıp ellerini dua etsene. Hiç mi hastalık, geçim sıkıntısı, dert keder senin semtine uğramıyor? Velev ki derdin kederin yok, şükretsene açıp ellerini. Allah'ım beni kaldıramayacağım yüklerle imtihan etmediğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun desene. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve aleyküm selam. Haydi sokağa. Ne var sokakta? Hiç. Tamam. En az yarısı, hatta daha fazlası böyle gidecek kardeşlerimizin. Kalan yarısı tesbih çekecek. Nasıl çekecek? Yaklaşık şöyle. Sup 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 bitti. Sonra ya düşünsene otuz üç defa elhamdülillah diyeceksin. Elhamdülillah, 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 elhamdülillah. Bu. Bunu söyleyeceksin. beş saniye sürmüyor. beş saniyede otuz üç defa Subhanallah diyemezsin kardeşim. beş saniyede otuz üç defa elhamdülillah diyemezsin. Tesbihat böyle. Arkasından dua. Açıyoruz ellerimizi. Hoca efendi dua etsin de biz de amin diyelim diye bekliyoruz çoğunlukla. Bunu yapmayacaksak da ezbere bildiğimiz, öteden beri dilimize oturmuş olan Allah'ım beni bağışla, anne babamı bağışla, Allah'ım bize iyilik ver, güzellik ver. Gerçi böyle olsa bu da güzel de bu kadarı bile olmayan, aklımız başka yerde, fikrimiz başka yerde, bedenimiz başka yerde. Kardeşler biziz, biz, bizden bahsediyorum. Kendimden ve sizden bahsediyorum. Yani bir kısmımız dua etmekten aciz, gidiyor dua etmeden. Kalan bir kısmımız da dua ederken ne söylediğinin farkında değil. Halbuki dua dediğin Allah'tan bir şey istemektir. Allah'a bir şeyleri arz etmektir. Bilmeden isteyebilir misin? Farkında olmadan arz edebilir misin? Demezler mi sana arkadaşım sen ne diyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu diye. Allah'ım bana iyilik ver diyorsun ama kafan başka yerde. Allah'ım şöyle bir sıkıntım var gider diyorsun ama gönlün başka bir dertle çarpıyor. Tadarruan ve hufyeten kardeşler. Tadarruan ve hufyeten duanın iki temel şartı var. Birincisi yakarış olacak, yakarış. İkincisi de böyle için yanacak. Korku içerisinde, ümit içerisinde böyle ya kabul etmezse Rabbim, ama yok kabul eder benim Rabbim. Yani önce samimiyetle isteyeceksin, sonra da kabul edilmeme korkusu, kabul edilme ümidi arasında böyle yüreğin pırpır edecek. Verirsen ver, vermezsen verme. Ha, dua ediyorum işte. Ettim mi ettim.
İyi de nasıl ettin? Verirsen ver, vermezsen verme şeklinde dua edilmez kardeşler.